Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Binance Web üç Wallet'ın düzenlemiş olduğu R D N T Radiant Capital Airdrop'un tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar geçmiş dönemde sizlere Maverick ve Polyhedra Airdrop'unu tanıtmıştım. Ondan sonra iki tane daha airdrop geldi. Bunlardan bir tanesi Cyber, bir tanesi Dodo. Bu iki tanesi çok mantıksız arkadaşlar. Yani harcadığımız fee ücreti çok fazlaydı ve getirisi de çok az olduğundan dolayı ben onu paylaşmak istemedim. Onun yerine bugün sizlerle Radiant Capital'in tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikle iki tane görevimiz var. Görevlerimiz çok basit. Bunları tamamlayan tüm arkadaşlarımız seksen beş bin dolarlık ödül havuzundan pay almaya hak kazanacak. Arkadaşlar etkinlik dönemi Mart'ın on ikisinde başladı. Mart'ın yirmi altısına kadar devam edecek. Yani önümüzde bir buçuk haftalık gibi bir süre var. Bizler Binance Web üç Wallet'ta kısaca iki tane işlem yaparak bu ödüllerden almaya hak kazanıyoruz. Toplam gaz fee ücreti arkadaşlar bir buçuk iki dolar gibi bir kesinti olacak bizlerden. Ama gelen ödül bunu karşılayacağına eminim. Şimdi gelin sizlerle görevlerden bahsedeyim. Bir tane görevimiz arkadaşlar, Binance Web üç cüzdanınıza herhangi bir token'ı en az beş dolar değerinde R D N T ile takas edin. İkinci görevimiz arkadaşlar, Binance Smart Chain üzerinde Radiant Capital'e en az yirmi dolar değerinde U S D T, U S D C, B N B, Ethereum veya B T C B yatırın diyor. Bu iki tane görevi yapınca arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane ödül havuzundan pay almaya hak kazanacağız. Arkadaşlar şimdi ben bunları kısaca sizlere anlatacağım. Gelin sizlere bunları telefondan anlatayım.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Öncelikle airdrop'umuza katılmamız için bir tane Binance Web üç Wallet cüzdanımızın olması lazım. Binance Web üç cüzdan nedir arkadaşlar? Bilmiş olduğunuz gibi normal Binance borsasının kendi cüzdan sekmesinde bir de Web üç sekmesi var. Normal Binance hesabınızda Web üç sekmesi çok ayrı şeyler arkadaşlar. Binance Web üç cüzdanınıza ulaşmak için ilk önce Binance uygulamasına giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra cüzdan kısmına tıklıyorsunuz. Bakın üst taraftaki iki seçenekten bir tanesi olan Web üçe tıkladığınız zaman direkt Web üç sekmesine atıyor. Eğer ki herhangi bir cüzdanınız yoksa buradan kendinize cüzdan oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Cüzdan oluşturmak da çok basit. Bunu nasıl yapıyoruz? Direkt ben o sekmeye tıkladıktan sonra yeni bir cüzdan oluşturun diyor. E-posta adresinize Google hesabınıza bağlayıp cüzdanınızı yedekleyerek yeni bir cüzdan oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınızı oluşturduktan sonra buraya bir miktar B N B aktarmanız gerekiyor. Ben sıfır nokta bir B N B attım. Sizler de eğer otuz dolar, otuz beş dolar civarı bir B N B atarsanız yeter. Bu paraları zaten hemen çekeceğiz. Sadece kullanmak için buraya attım. Cüzdanımıza para atmak için buradan alt tuşuna basıyoruz. Daha sonradan ne atacağınızı seçiyorsunuz. Bakın B N B Smart Chain B N B'yi seçiyorum.
Buradaki cüzdan adresimi kopyalayıp hangi borsayı kullanıyorsanız o borsadan B N B alıp çekim kısmına bunu yapıştırırsanız direkt çekebilirsiniz. Daha sonradan B N B'leriniz buraya geldikten sonra arkadaşlar bakın şu alt sekmede şurada görevler var. Önceki görevler bunlar arkadaşlar. Dodo airdrop'u, Cyber airdrop'u, bunların getirisi düşük olduğundan, mantıksız olduğundan ben paylaşmak istemedim. Fakat bunu paylaşmak istiyorum. Görevleri basit. Buradan hemen katıl tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra gelen ekrandan kampanyaya katıl butonuna basıyorum. Kampanyaya katıldıktan sonra görevi başlata basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane görev var. İlk görevimiz arkadaşlar, Binance Web üç cüzdanında herhangi bir token'ı en az beş dolar değerinde R D N T ile takas edin diyor. Ben bunu hemen takas edine basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir ekran geldi. Buradan ben R D N T'yi bulacağım arkadaşlar. R D N T yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi direkt çıktı. Bakın şurada üç tane, hatta beş tane çıktı. Ben buradan şu Binance Smart Chain seçeneği olan, bakın sarılı bir logosu olan var üçüncü sırada. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu sıfır nokta sıfır iki yaptım. Daha sonradan takas tuşuna basıyorum. Evet, gelen ekranda yüklendikten sonra onayla tuşuna basıyorum. Benden bir e-posta doğrulaması istiyor arkadaşlar. E-postama gelen kodu buraya yazacağım. Emir gönderildi arkadaşlar. Evet, takas işleminiz başarılı oldu diyor. Ben tekrardan görev kısmına geleyim. Görev listesinden tekrardan görev durumunu doğrulaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci görevimiz tamamlandı. Şimdi gelelim ikinci görevimize. Burada da ne diyor arkadaşlar? B N B Smart Chain üzerinde R D N T ile en az yirmi dolar değerinde U S D T, U S D C, B N B, Ethereum ve B T C B yatırın diyor. Ben burada yine B N B ile işlem yapacağım. Hemen yatırın tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buradan gelen ekranda Continue diyorum. Bakın yukarıda sağ üst tarafta B N B seçeneğinin aktif olması lazım. Connect Wallet'a basıyorum arkadaşlar. Binance Web üç Wallet'ı seçiyorum. Ve giriş yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar giriş yaptıktan sonra bakın şu ana sayfada şu aşağı tarafta B N B seçeneğini tıklıyorsunuz. Bakın burada Deposit yüzde seçeneği var. Ben bu üstteki seçeneğe tıklıyorum. Buradan B N B olarak sıfır nokta sıfır beş B N B yatırıyorum. Toplamda yirmi altı dolarlık Continue diyorum. Deposit diyorum. Gelen ekrandan bende bir onayı istiyor. Bunu onaylıyorum arkadaşlar. Tekrardan bir e-postama kod gönderildi. Doğrulama koduna girdim arkadaşlar. Deposit işlemi başladı. Transfer başarılı olarak gözüküyor arkadaşlar. Ben tekrardan görev sayfasına geleceğim. Görev durumunu doğrulaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci ve ikinci görevimiz tamamlandı. Şimdi bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrardan yatırdığımız parayı çekeceğiz. Tekrar çekim yapmak için de arkadaşlar keşfet kısmından ben tekrardan Radiant Capital'e giriyorum. D P aç diyorum.
Görmüş olduğunuz gibi cüzdanım zaten bağlı. Arkadaşlar çekim yapmak için aşağı iniyorum tekrardan deposit yaptığım yerden. Withdraw'a basıyorum arkadaşlar. Withdraw'a bastıktan sonra da buradaki tüm bakiyemi Continue'a basıyorum. Approve diyorum. Gelen ekrandan harcama izni olayı diyor. Tamam diyorum. Approve onayını verdim arkadaşlar. Tekrardan Withdraw tuşuna basıyorum. Onayla diyorum. Gelen kodu arkadaşlar buraya yapıştırıyorum. Devam dedim. Ve çekim işlemim arkadaşlar tamamlanmış olması lazım. Şu anda A onayının tamamlamasını bekliyorum ve tamamlandı. Tekrardan geri diyorum arkadaşlar. Bütün her şeyden çıkıyorum. Ana sayfaya geldim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yaklaşık olarak iki dolarlık bir fee ücreti gidiyor bu işlemlere. Fakat gelen airdrop'un bunu fazlasıyla karşılayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Tekrardan ödül dağıtımı olacağı zaman sizlerin cüzdanlarına otomatik olarak R D N T token olarak gelecek bunlar zaten. İki tane görevimizi tamamladık. Anlatacaklarım bunlardı. Tekrardan bilgisayara geçiyorum.
Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Etkinlik dönemi on iki Mart'ta başladı. yirmi altı Mart'a kadar devam edecek. Ödül dağıtım tarihleri ise arkadaşlar yirmi altı Mart'tan sonraki iki hafta içerisinde cüzdanlarınız otomatik olarak dağıtılacak. Anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.